Merhaba arkadaşlar, Saadet'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ıspanak yapacağız. Öncelikle tencereme iki tane büyükçe soğanımı doğradım. Sonrasında şöyle iki yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ekliyorum. Bir tane sarımsağımı rendeliyorum ve sonra buluşalım. Sarımsaklarımı güzelce rendeledim arkadaşlar. Şöyle bir karıştırıyorum. Bunlar kavrula dursun burada. Ispanaklarımın şöyle köklerini atmadım arkadaşlar. Görüyorsunuz şunları. Netleşmedi. Köklerini atmadım. Bunları da dahil ettim. Şuralarını temizledim. Yalnız bu köklerle de çok güzel kavurma oluyor. Şuradan koparıyorsunuz. Bol soğanlı ıspanak köklerinden kavurma oluyor. Bir arada onu yaparız. Ama bu sefer ayırmadım. Ispanak yemeğinin içine hepsini dahil ediyorum. Soğanlarım kavrulurken bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı karabiberimi. Birazcık bu şekilde kavrulsunlar. Bir yemek kaşığı biber salçası katıyorum. Dilerseniz yarım tatlı kaşığı katabilirsiniz. Daha güzel oluyor. Salçasız bile yaptım arkadaşlar. Sanki sebzenin tadı daha güzel geliyor. Ama orijinali böyle olduğu için salça katmak istedim bu sefer. Ben şöyle irice doğranmış, beş altı kere yıkanmış ıspanaklarımı tencereme alıyorum. Şöyle bir kısmını aldım, bir kısmı duruyor. Bu böyle söndükçe, birazdan sönecek arkadaşlar bu. Söndükçe ıspanaklarımı aktarmaya devam edeceğim. Şimdilik daha hiç su katmadım arkadaşlar.
Şöyle yarım çay bardağı pirincim vardı. Bunu aktarıyorum. Şöyle bir çay bardağı kadar suyumu aktardım arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, ben bir çay bardağı su kattım ama kendisi de su getirdi. O yüzden az katıyoruz. Sırf pirinçler için. Bu şekilde on beş yirmi dakika içerisinde ıspanaklarımız hazır olacak. Ispanaklarımız harika oldu. Ben şöyle gizli gizli kamera arkasında tadına baktım. Harikaydı. Ispanaklarımızı beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, Saadet'in Mutfağı'na abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.